Bu şeyse şeyin şeyini oyuncular günü ve öner oyunda da yapmaktadır. Ne güzel bir gün. Enchant mı bastın? Hangi zile bastın? Buna mı? Yoksa buna mı? Bunlar sıktı ya. Acaba buna olmaz. Bunlara hiç olmaz. Ya buna? Ne bakıyor? Gel buraya domuz. Aha ne gözüldük. Ne olacak? Oluyor mu lan? Oldu. Ama ne oldu? Ana, bunun domu domuza bak. Delirdim. Lan, gel lan buraya. Ayy. Lan, Allah lan onları. Bu lezzetli. Ne diyor lan bu? Ha kafa mı geliyordu? oh, Oh. Uçma. Hemen yardım isteyeceğim. Geldim bulacağım. Ben geldim. Hoş geldin. Ama hiç hoş bulamam. Ne oldu? Enchant bastın Ben olsam kılacağım asal. Ne olduğunu sormayacak mısın? Enchant bastım. Dur be. Bir, bir çözüm bulabilecek miyim? Bakayım. Sor. bir arkadaşa bakmıştım da sen de kimsin? Hı, Buna bak Gidiyorum. Hadi buyur buyur. Bital. Defol git. Neyse. Tamam buldum. Tatlı domuz, cici domuz. Yiyecek mi benim? Ha? Tabii yiyeceğim. Tamam, ne işin Bir meksi içmiş kaç. Aynen. Ama ne tetliydi. Vay be her şey küçülmüş. Normalden daha küçükler. Hepsini yiyelim yerim artık. Bence hiç Aynen. Ne güzel bir gün. Encat mı basar? <laughs> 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 YouTube ya YouTube'a yayınlayacağız ha? Ne? YouTube'a ya yayınlayacağız. 15 dakika sonrasını full <laughs> yayınlayacağız. <gülüyor> yani bunu da mı? Evet. Yani bu da mı? Oğlum, gerçekten susun ya. Bölüm. Ya Aa, devam edin o. <laughs> ne <Yana> kadar? <laughs> <laughs> ne güzel bir gün. En can mı vasat di? Ben cevap <laughs> <Yo>, Ya ya. <laughs> buna mı basmasam buna mı <laughs> basmasam? Bak gerçekten dalga geçme. Tamam be. İşte. Asbest değilmiş. <laughs> ne yaptın? Güzel bir gün. <laughs> ya oğlum ya. <laughs> neden bu kadar güzel bir gün bu? Ne güzel bir gün. En çat mı ki? Buna mı? Yoksa buna mı? Yok bunlar çıktı ya. Buna bassam olmaz. Buna hiç olmaz. Ya bu? Ne bakıyor? Gel buraya da muz. Oluyor mu lan? Oluyor mu? Oldu. Ne bastım acaba? Ne yapıyor lan bu? Ben. Ben Tüp ne? Ya dokunma ona. Kafama geliyordun. Uçma lan. Hemen yardım çağıracağım. Geldim doktor. Nasılsın? İyi. Sen de Senden... nedir? Domuza enchant bastım da. Domuza enchant mı bastın? Ne uçuyor lan bu? Enchant bastığımda. Galiba hmm. kafayı vurdum. Bakayım. <laughs> ne <'aber> arkadaşlar? <laughs> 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 ya ne yapıyor ya? Ne ah, boşver Ya ben bakayım. Aha da buldum domuz. Dam <laughs> bara bam bam. bam bam bam. Bara bam bam bam. Don da da don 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 An da ba bam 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 Ba bam bam ba bam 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 can, can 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 Ba da Ba da Ba Ana <gülüyor> <gülüyor>